Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur.
Ya abi ne yapıyorsun ya? Ben burayı daha yeni temizlemiştim.
Boş konuşma la. Kendi işini yap. Ben kirletirim, sen temizlersin.
Görünmez bir yara, acısı çoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı, ruhumda sızı, oy, ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy, ruhumda sızı, oy, ruhumda.
Babam arıyor, babam arıyor. Ya otur şuraya otur. Al bak, doğru düzgün konuş. Yoksa seni bu eve zindan ederim, seni mahvederim. Düzgün konuş.
Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara.
Merhaba baba.
Nasılsın kızım?
Hiçbir tabip buna bulamaz çara.
İyiyim baba, sen?
Seni dedim.
Keşke Mansur gibi çekseler dara.
Ne yapıyorsun? Yo.
Bedenimde değil ruhumda sızı,
Sanki birileri seni üzmüş gibi geliyor bana.
Yok yok.
Ruhumda
Nasıl gidiyor abin, nasıl davranıyor sana?
İyi. Çok iyi davranıyor.
Öyle mi?
Evet.
Birbirini seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Çok iyi. Ben seni çok özledim kızım ya.
Ruhumda sızı, ruhumda sızı.
Ben de.
Neden hep sağ tarafa bakıyorsun kızım?
Ya orada bir şey var da ona bakıyorum.
Tamam kızım, son 2 gün inşallah 2 gün sonra orada olacağım. Kendine çok dikkat edin.
Tamam.
Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak.
Evet, tamam.
Öpüyorum seni. Bay bay.
Bay bay.
Doktoru lokmanı yok, ilacı yok.
Aferin, şimdi işine bak.
Görünmez göz ile hiçbir izi yok. Saplandı sineme görünmez bir ok. Bedenimde değil ruhumda sızı, ruhumda sızı, ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, ruhumda sızı, ruhumda sızı.
Oh be, işim de bitti sonunda. Bakayım saate. Aa, arkadaşlarımla buluşma saatim gelmiş. Hemen hazırlanmam lazım.
Doktoru lokmanı yok, ilacı yok. Görünmez göz ile hiçbir izi yok.
Saplandı sineme görünmez bir ok. Bedenimde değil ruhumda sızı, ruhumda sızı bir izi yok.
Nereye gidiyorsun Alara?
Abi işim bitti. Arkadaşlarla buluşma saatim geldi.
Nasıl bitti?
Oraya gidiyorum.
Daha bir sürü işin var. Nasıl bitti?
Abi görmüyor musun? Bitti işim. Abi ne yapıyorsun?
Nasıl bitti ya? Bir şey yapmıyorum. Hadi topla. <laughs> Sen toplarken ben de dışarıda kendimi gezineyim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Sen üvey miydin?
Yok. Allah'ım benim günahım ne? Abim beni sevmiyor. Allah'ım bana yardım et. Ben ne yaptım abime beni böyle sevmiyor? Lütfen bana...
Alara, bir bardak su getirir misin?
Efendim? Tamam abi getiriyorum.
Alara.
Efendim baba.
Geri yerine otur kızım.
Tamam babacığım.
Kendi suyunu kendisi alsın.
Of ya. Babam da hep bu şımarık kızı savunuyor ya.
İsmet.
Efendim?
Bir şey mi dedin?
Yok bir şey demedim. İlla ki seninle yalnız kalacağız. Sen görürsün Alara.
Bedenimde değil ruhumda sızı, ruhumda sızı, ruhumda sızı.
Alo. Merhaba. Evet, evdeyim. Öyle mi? 3 günlük iş. E ne zaman gelmem gerekiyor? Bugün, hemen. Nasıl olur efendim, ben hemen nasıl geleceğim? Çok acil. Tamam, peki. Oldu. Oldu, peki, tamam. Of. Kızım bir iş geldi ya. Hemen gitmem gerekiyor. Şehir dışına çıkacağım. Ne yapacağız?
Baba lütfen gitme. Beni abimle yalnız bırakma.
Mecbur gideceğim kızım. İşe gitmesem işten atılırım ya. Of ya, ben de gitmek istemiyorum.
Hayırdır baba, nereye gidiyorsun?
Bir işe gidiyorum oğlum. 3 günlük evde yokum. Bir işe gidiyorum. Sakın ha bu kıza karışayım deme.
Ya baba.
Karışırsan beni karşında görürsün. Duydun mu?
Ya baba kılına bile zarar verdirmem onu. O benim kardeşim yani.
Gel kızım.
Baba ne olur gitme ne olur.
Kızım üzülme. 3 gün sonra buradayım. Her zaman gittiğim iş. Her gün her zaman gidiyorum. 2 gün 3 gün sonra geliyorum. Tamam kızım.
Tamam.
Yüzüme bak. Üzülme, tamam mı?
Tamam baba.
3 gün sonra buradayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi kendine dikkat et.
Görünmez göz ile hiçbir izi yok.
Ah be baba, yine beni yalnız bıraktın bu evde.
Kardeşim.
Efendim abi.
Ya böyle karnım guruldanmaya başladı. Birazcık yemek hazırlasana be. Hadi ya.
Tamam abi. Of be baba, yine beni yalnız bıraktın. 3 günümüz nasıl geçecek şimdi?
Teşekkürler kardeşim.
Şey değil.
Ama bir dakika bir şey soracağım da. Sen üvey miydin? <laughs>
Ya. Of baba ya, yine beni bıraktın gittin. Of ya, bütün evin temizlikleri bana kalıyor. Üstüne de abim bana eziyet ediyor.
Kardeşim.
Ne var yine?
Ya canım çok meyve çekti. Biraz bana meyve yapsana. Yani.
Tamam ya.
Kardeşim bir dakika dursana. Sen üvey miydin ya?
Of ya.
Aa teşekkürler kardeşim. Hakkını helal et ya.
Helal olsun.
Kardeşim bir dakika durur musun? Ya sen üvey miydin? <laughs> Çok güzelmiş ya. Vallahi çok acıktım ya. Yiyecek bir şey yok mu?
Yok abi, ben de çok acıktım valla.
Nasıl yok ya?
Yok abi.
Karnım çok ağrıyor. Üf, karnım ağrıdığı için bir şey oynayamıyorum ya. Midem çok bulanıyor.
Ben de oynayamıyorum ki.
Ah çocuklar ya, onlar da çok acıkmışlar. Neyse onlara bir şeyler getireyim de geleyim ya. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz. Çok acıkmıştık.
Oturuyoruz ama çok acıktık.
Evet, ben de kapıdan geçerken sizi dinledim. Bayağı bir acıkmışsınız siz.
Evet.
Size böyle bir şey getirdim evde. Evde bunu buldum. Siz bunu yiyin. Ben dışarı çıkıyorum. Bir şeyler alıp alışveriş yapıp gelip size yemek yapacağım, tamam mı?
Tamam abi, teşekkür ederiz.
Beraber yiyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ama çok kuru olmadı mı ya? Git su getir hadi.
Tamam abi.
Oy.
Tamam. Abi buradaki bisküviler nerede?
Karnımda.
Yok ya. <laughs> Hep bana böyle yapıyorsun. Ben bu evin üvey kızı olduğum için bana da yapıyor Allah'ım. Sen iyilerin yanındasın.
Oh be. Ya abi ya ne yapıyorsun? Ben burayı daha yeni temizledim ya. Köle miyim, temizlikçi miyim belli değil.
Burada ne var? Ne var burada?
Görmüyor musun? Ne var diyor hala.
Ben mi yapmışım?
Evet sen yaptın.
Gel şöyle.
Ben geldim.
Al şunu.
Hı.
Şimdi kanıtın var mı?
Yok.
Kim yapmış? Ben yapmadım. Al sen yapmışsın. Elinde işte. Ağlıyor şimdi ya. Temizle şurayı.
Hep ben yapıyorum zaten. Hoş geldin baba.
Buranın hali ne böyle?
Abim yaptı.
Yalan atıyor baba ya.
Hep sen yapıyorsun. Hiç savunmaya geçme.
Baba kanıtı bile yok.
Hep sen yapıyorsun. Al bunu sana aldım.
Yaşasın temiz. Teşekkürler baba. Hı. Ya gördün mü?
O ne ağlar ya?
Normal Bakayım. Ya abi ya hep bunu yapıyorsun abi. Abi o benim hakkım.
Artık benim hakkım. <laughs> Artık benim. Bu ne ya? Abi ben. Oha ya bu ne ya?
Al bu kadar senin al.
Bu ne ya? Bana ne?
Al hepsini kızına aldım al. Al. Git. Al hıyar al.
Sana öyle oldu.
Ben biliyordum sana bunu yapacağını. Biliyordum biliyordum. Al bunlar hepsi senin. Bunlar hepsi senin.
Teşekkür ederim baba.
Hepsi kızımın. Hepsi. Hepsi. O da gitsin hıyar yesin hıyar. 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 Al kızım. Al. Hepsi senin. Hepsi senin.